Merhabalar. Bugün sizlere gerçekten çok efsane bir bulgur pilavı tarifi vereceğim. Bunun için tenceremize yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı tereyağı alıp bunları eritiyoruz. Tereyağımızı erittik. Şimdi 2 yemek kaşığı biber salçasını ilave edip karıştırıyoruz. Salçamızın üzerine yarım diş sarımsak, 2 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı 7 türlü, 1 çay kaşığı kekik ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra şöyle yarım çay kaşığının biraz fazla pekmez ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Yaklaşık 5 dakikada kaynar suda beklettiğimiz ve ince ince doğradığımız patateslerimizi ilave ediyoruz. Ve 2,5 su bardağı iri taneli, burası önemli, iri taneli bulgurumuzu ilave edip 1-2 dakikada bu şekilde karıştırıyoruz. Bulgurlarımızı iyice kavurduktan sonra yaklaşık 6 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Siz eğer elinizde tavuk suyu veya et suyu varsa da kullanabilirsiniz. Evet, bulgurumuz çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Şimdi demlenmesi için üzerini bir peçeteyle kapatıp 10 dakika kadar bu şekilde bekleyeceğiz. Pilavımız servis için hazır. Müthiş bir görüntüsü ve kokusu mevcut. Tadına da baktık, oldukça güzel. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.